Su ister misiniz? Soğuk su.
Yani geçen sene bu kadar yoktu. Bu sene çok felaket sıcak var. Vallahi parklar artık eskisi gibi serin değil. kırk bir kırk iki dereceye kadar çıktı sıcaklıklar. Şu an gölgede bile otuz dokuz kırk derece gösteriyor. Durumumuz bu hal yani. Daha ne diyeyim yani.
Vallahi Kayseri'nin havasını ben ilk defa böyle sıcak olarak görüyorum. yirmi senedir buradayım. Bu kadar sıcak görmedim. Felaket yani.